Ya
Uf, bir daha. Ama canım yok. Aa,
Ayakta kalan son
canım yoktu ya.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı. Görüşürüz. Son 30 saniye.
Oğlum mermi kalmadı lan.
Bende vardı abi.
Son 10 saniye. Spike yerinde.
Gördü abi seni. Kamerası var.
Görmedi görmedi.
Geldi yine ama.
La la la.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Allah
İyiyim.
Müziği kapat müziği.
İyi akşamlar.
Telif telif.
İyi akşamlar.
Oyun kaydı alıyorum kanka.
İyi. Nasıl gidiyor?
İyi. Yalnız şu an Rüştü ses kapalı.
İlginç oldu bu ya.
Seni duymuyor.
Hı, tamam.
Sadece ben duyuyorum.
Tamam. Üstünün amına koyayım.
Kayıtta dinlesin. Sev.
Evet. Peki ona.
Ha.
Rüştü'nün
Abi bu nasıl bıçak attı la o zaman direkt bıçağı sallayarak geldi gerizekalı.
Düşmanı gördüm.
Rüştü'nün
Şöyle. Üçler.
Evet.
bildin gerisini. Doğru mu?
Shit. Rüştü sana çok bir sövüyorlar şu an.
Şifacı indi.
Adil Altar geldi.
Düştü.
Adil Altar. Adil Altar.
Spike yerinde.
Kayıtta mıyız şu an?
Kayıttayım.
Buraları kes.
Kesmeyeceğim.
Niye ya?
Rezil edeceğim.
Lat var abi.
Bir düşman kaldı.
Bunu da al o zaman.
Burası.
İyi mi?
İyi, bir tane daha at da götüme sokar.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Geliyor.
Canım yok oğlum iyi.
Aa.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Tertemiz.
Bizi alt edemediler.
Evet.
Hüseyin şimdi sen Night Online oynuyorsun değil mi?
Tertemiz.
Ne?
Telif amına koyayım.
Yo. O
Ya atma lan.
Ne oynuyor?
nereden çıktı abi? Ne oynuyorsun sen Emre?
Açma.
Hangi oyunlar oynuyorsun?
Açma.
<laughs> Kara.
Seri. Rüştü bana bir şey mi dedin az önce? Ha? Rüştü, Rüştü. <laughs> Dikkati mi dağılıyor Rüştü?
Ne?
Bana bir şey mi dedin az önce?
Şey dedim.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir dakika.
Sarmal bomba yolda.
Abim geldi Discord'da da ondan.
Bomba yolda.
Dur bir dakika.
Oradan görüyoruz seni.
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Gösterme boşver. Karakterim var. Biraz karakter mi? Bas.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Lab için, lab için. Solda, solda, solda. Solda lan solda.
Boom.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne diyordu o?
Taraf değiştiriliyor.
Şey sen sadece Knight mı oynuyorsun diyor Muhammed abi.
Ha. Night ne?
Emre.
Gözcü yerleştiriliyor.
Knight Online oynamıyor
Ha ben
Gruptan
musun?
yok oynamıyorum ben.
konuşuyor.
Alarm botu kuruluyor.
Ha. Ne oynuyor?
Ben bu ara var ya ne varsa oynuyorum ya. Az önce hayatta kalma oyunu oynuyordum yani.
Long var.
Rast mı oynuyor?
Yok, Stranded Deep diye bir oyun.
Bak önümüz geldi. Burası. Heaven'da geldi.
Oha, iki kişiymiş ya. Abi her şeyi oynuyorum aslında ben yani.
Dönüyorlar.
Geldi long.
Abi siz sadece bunu mu oynuyorsunuz?
Diğerler dönüyor.
Oğlum sesim gelmiyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyor, geliyor.
Ha.
Lan adama sıkarken nasıl konuşalım?
Son 30 saniye.
Ben konuşuyorum.
Gruptan konuş gruptan.
Ha pardon. Bu arada Insurgency çok oynuyordum. Biliyorsunuz mu?
Bizde bu iş.
Ben daha çok böyle gerçekçi FPS oyunlarını seviyorum. Arma 3 gibi. Mesela Arma 3'te de bayağı saatim var.
Tarek gitti.
Böyle çocuk oyunları gibi şey abi sıkılıveriyorum ben hemen.
Biz abi çocuk oyunu değil la, o kadar da değil.
Çıktı.
Ya ne bileyim. Ben daha çok simülasyon seven insanlardanım. Mesela mermiyi sıktım mı az yukarı sıkacağım ki oraya denk gelsin hani. Eğim olacak.
Etkisiz.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Nereden sıktı lan o?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Uf.
Ya kusura bakma yakışıklı.
Seri göz getirin.
Son sayı.
Vakit tamam.
Bu çok zor bir silah ya.
Gömelim onları.
AWP.
Oğlum bunda bir farklı yani.
Mermi çok garip gidiyormuş gibi hissediyorsun değil mi?
Evet, nereye gittiğini hiç anlayamıyorum. Bu ne la, yeşilli meşilli. Anam canım azalıyor. Ne oldu lan?
Bakın şimdi.
Allah Allah.
Bir tane hala şortta.
Kaçış yok.
Son 30 saniye.
Etti mi üç?
Duydum duydum.
Geri sayım başladı.
Çekilin yolumdan.
Nereye attın gördün mü?
Spike yerleştirildi.
Abi görmüyor.
Lan.
Lan! Lan! Gerildim ya.
Abi şimdi attım. Buraya nasıl orayı kapsamıyor muydu adamı?
Kazanan alır.
Sen olduğun yere bak. Işınlandığın yere baktığın için oraya yakınmış gibi hissettin sen.
Evet. Ha, anladım.
Bak yukarıda haritaya bak.
Çok oku.
Aa, hepsi herhalde abi.
Ultim hazır.
Düşman
Ya böyle bir amına kodumu salağa.
Görüş sağlıyorum.
dolduruyorum.
Adios.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan dalga geçiyorum.
Eyvah, eyvah. Gerildim.
Spike yerleştirildi.
A'da.
Soldan git soldan. Aynen gördüğün oradan git. Aynen.
Spike nerede?
Şimdi bak Spike orada. Solda solda aynen.
Burada mı?
Şimdi bekle bekle. E'ye bas. E'ye bas. Sola doğru sola doğru sola doğru. Biraz kaldır kaldır kaldır.
İleriyi tarıyorum.
Oraya değil mi?
Yük kalmadı.
Atamazsın artık.
Çok oku.
O ne ki? Aa, çok okuymuş.
İlk attığın E şeydi. Ulti atacak ulti atacak. Geri kaç geri kaç.
Tek tabanca.
Ya kaçamadım ya.
Saldıranlar kazandı.
Ya bunlar işte oynadıkça öğreniyorsun hani.
Yapacağım yapacağım, az kaldı.